Proje benim ilçem, benim tarihim, Türkoğlu'nun milli mücadeledeki rolü. Onikişubat 1920'de bugün şehrimizin adının önündeki kahramanlık destanının ya da kahramanlık ünvanının bir gerekçesi var. Ama yakın tarihe kadar, yaklaşık 2 yıl öncesine kadar bu gerekçeyi maalesef hiç konuşmadık. Fotoğraf, fotoğraf. Bu tarihte Kahramanmaraş'ın merkez nüfusu şu an Türkoğlu 78.500. O tarihte Maraş'ın toplam nüfusu 52.000, 22.000 Ermeni yaşıyor. Yukarıya su değirmeninin olduğu bölgeden Sarılar Karalar'dan döner, Bababurun'dan, Ceceli içinden, şu arkadaki Türkoğlu yolundan, mezarlığın arkasındaki sırttan Kıllı'nın içerisine girer. Ana yol burasıdır ve bu yolu kapatmak demek Maraş'ı Fransızlardan kurtarmak demektir. Bu yolu kapatmak için Türkoğlu'nun adamı oluk oluk kan akıtmıştır. Tam da bizim ilçemizi ve şehrimizin dünyanın birinci derece deprem bölgelerinden bir yer olduğunu gösteren bir ifade. 1114 yılında muazzam bir deprem yaşandı. 40.000 bina yerle bir oldu. Karalar, Beyoğlu Bababurun Kalesi'ne 3 Ocak'ta 17 gün önce geldiler. 17 gün boyunca Maraş'a gidene kadar Ceceli'de 41 evin 33'ünü yaktılar. Türkoğlu'nda 35 kişiyi şehit ettiler. Alhas Fatma'nın 10 yaşındaki Rüşen'i sırtından hançerlediklerinde ağzından kan fışkırıyordu kardeşim.
Ve geçmişimizle ne kadar övünsek az olan bir milletiz. Şanlı tarihimizin torunlarıyız. Savaş denildiğinde 7'den 70'e ölüme giden başka toplulukta yok. Yani ne kadar bu konuda kendimizle gurur duysak az. 2014 yılında belediye başkanı olduğumda tabii Türkoğlu'nda büyük bir fiziki seferberlik yapacaktık. Ama Türkoğlu'nda bir aidiyat duygusu, bir Türkoğluluyum. İşte Kahramanmaraş'ın en güzel ilçesi, tarihi, kurtuluşta yaptığı katkılar, kazanımlar, o şehitlerin torunları olarak bunu yeni nesillere anlatmak için bir konuşma yapmıştım. Son 8 yıldan beri bunun mücadelesini veriyoruz. Gerek kitaplar dağıtarak, gerek konferanslar burada verdirerek bunu Buna ulaştığımız kanaatindeyim ama yeterli değil. Yeni yeni projeler de yapacağız inşallah hocamla, değerli hocalarımızla inşallah. Türkoğlu'muzun gerçekten de 3 tane organize sanayisiyle kendi kendine yetebilen tarım arazileriyle, yaylalarıyla Kahramanmaraş'ımızın ve bölgemizin en güzel ilçesi yaptık diyebiliriz. Önce bizzat izledim. O duygu ve coşkuyu katarak Türkoğlulu ve Kahramanmaraşlı olduğunuzdan dolayı gurur duyacaksınız. Hepiniz adına değerli hocam sizlere teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Üniversite mezunu veya teknik elemanların dışında işsizlik yok.
Öncelikle Osman Okumuş'a ve Mehmet hocamıza çok teşekkür ediyorum. Bize programı sağladı, çoğu bilgiyi kattı. Programın sonunda da bize sorular sordu. Sorunun bir tanesini bildim. Bana kitap hediye etti Osman Okumuş'un hazırladığı bir kitap. Hepsine teşekkür ediyorum buradan.
Türkoğlu hakkında, tarih hakkında bilmediğim çok şey vardı. Öğrendim. Organizasyon çok güzeldi. Başkanımız adına ve programı sunan hocama çok teşekkür ediyorum. Bilmediğim çok bilgi vardı, öğrendim.
Program Osman Okumuş Başkanımıza buradan teşekkür ederiz. İlçemizin bu kadar şehit verdiğimizi bilmiyorduk. Tarihçi Mehmet Yazar abimize de buradan, hocamıza da teşekkür ederiz. Bayağı bilgiler sundu bize. Başkanımız Osman Okumuş'a buradan teşekkür ediyoruz. Tarihçi yazar Mehmet abimize de. Meğer Türkoğlu'muzun bu kadar kahraman bir ilçe olduğunu da bilmiyorduk. Öğrenmiş olduk. Hepsine buradan tek tek teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Başkanım çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.